Kumarhanelerde müşteri çekme taktikleri. Hazır mısınız? İşte sizi içeri çekip uzun süre kalmanızı sağlayan beş kurnaz yöntem. Pencereler yok, saatler yok. İçeride zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyorsunuz. Bedava içkiler, yemekler, hatta konaklama. Kendinizi özel hissettiriyorlar. Kazanma sesleri, yanıp sönen ışıklar, büyük ödül kazananların gösterişi. Herkes kazanıyor gibi, değil mi? Alkol karar verme becerinizi zayıflatır. Bir de o rahat koltuklar. İçeriden çıkmak istemiyorsunuz. Küçük bahis, büyük ödül vaadi, sadece bir Türk lirası yatır, milyonları kazan. Jackpot hayali sizi oyunlarda tutuyor. Zarif ve güler yüzlü krupiyerler masada sizi oynamaya davet ediyor. İlgiyi üzerinize çekiyorlar. Unutmayın. Bunların hepsi sizi orada daha uzun süre tutmak için tasarlandı. Şimdi size soruyorum. Bu taktiklere düşer miydiniz?